Ay bu ne ya? Ay bu nedir yani? Ben latteyi yağsız sütle içtiğimi daha kaç bin defa söyleyeceğim acaba?
Affedersiniz Türkan Hanım.
Hayır affetmiyorum. Ay hayret bir olay ya. Ay babişto sen bu gerizekalılara vallahi boşuna para veriyorsun ha.
Sen öyle diyorsan öyledir prensesim.
Yani bir sabah lattem var. Onu da istediğim gibi içemiyorum.
Bana bak. Bundan sonra kızımın lattesini yağsız sütle yapmazsan senin saçlarını kazıtırım. Yıkıl karşımdan. <laughs>
Haydar abi, Fatih Şekercizade geldi.
Gelsin.
Hayırlı sabahlar Haydar abi bey.
Oo, hoş geldin Fatih Şekercizade.
Hoş bulduk.
Otur şöyle. Seni prensesimle tanıştırayım. Kızım Türkan.
Merhaba Darbeli Türkan Hanım.
Ben?
Sadece Türkan Hanım.
Üf, ne salak bir şey ya. Neyse. Babişko ben biraz alışveriş yapacağım. Artık lattemi de orada içerim. Hadi goodbye.
Prensesim, <laughs> acele etme. Fatih de seninle gelecek.
Aa Fatih kim?
Ben.
İşte bu. Yeni koruman.
Korumam. Bu. Şu yani. <laughs> Şunun tipine bak ya. E baba Kadir'e ne oldu?
Yalan oldu. Bundan sonra korumalığını Fatih yapacak. Her yere seninle gelecek.
Baba, Kadir'i kovdum deme sakın.
Kadir'i kovdum.
Ya baba sen bana sormadan benim korumamı nasıl kovabilirsin ya? Ben bir bireyim yani. Benim de kendi kararlarım var.
Bu defalık böyle oldu prensesim.
Ya hayret bir şey ya. Hayret bir şey yani.
Sığır gibi bakmasana. Git peşinden. Görevin başladı.
Türkan Hanım. Türkan Hanım bir dakika bekler misiniz?
Ay hiç de bekleyemem. Gelme peşimden. İstemiyorum seni.
Yapacak bir şey yok. Mecburum buna.
Ay of Allah'ım ya of. Ya benim bu hayatta istediğim hiçbir şey gerçek olmayacak mı ya? Baba senden nefret ediyorum. Nefret, nefret, nefret ediyorum.
Ergen çıktı ya. Yok yok ben kullanırım arabayı.
Git başımdan ben kendim sürerim.
Yok ben şoförüm aynı zamanda. Yani babanız ne yapar sonra? Hadi.
Ay çok da umurumdaydı. Git kendine koruyacak başka bir kız bul.
Ben de meraklıydım sanki sana. Allah'ın kezbanı. Geç şu arabaya.
Ne? Kezban mı?
Evet kezban.
Türkan.
Haydar abi. Bir şey de şuna.
Öztulan, sen benim kızıma nasıl şu dersin? İt herif. Kızım, Türkan. Geç şöyle yan tarafa otur bekle.
Ya öf!
Fatih, bana bak. Benim kızım az biraz asabidir. Hey, bizde genetik bir şey bu.
Anladım onu ben Haydar abi.
Şimdi kızım sana ne yaparsa yapsın, ne derse desin peşinden ayrılmayacaksın. Gözün, kulağın hep onda olacak. Onu asla tek başına bırakmayacaksın. Yoksa
Fatih in the house.
ne yaparım?
Darbe.
Aferin. Aferin. Ya kızdığıma, bağırdığıma bakma. Sen harbi çocuksun, seviyorum seni. Ama kızımı daha çok seviyorum. Bu dünyada başka hiçbir şeyi sevmiyorum.
Beni seviyorum demiştiniz az önce.
Kızımı daha çok seviyorum. Belli değil mi?
Belledim darbeli Haydar Paşa.
Güzel, güzel. Şimdi benim bugün kendime göre bazı işlerim var. Şu andan itibaren Türkan senin himayende. Gözün, kulağın hep onda olacak. Gözlerini iyi aç. Yoksa açacak bir gözün kalmaz aslanım. Bunu da belledin mi?
Onu da belledim. Hayırlı işler o zaman.
Hadi, sana emanet.
Merak etmeyin. Kemerini tak Kezban. At at, katır var burada. Yavaş yavaş.
Pardon? Bir şey mi dedin sen acaba?
Kim? Ben mi?
Yok babam.
Nerede?
Ay sen ne saçmasın ya.
O ne demek ya?
Ay zaten bak sinirlerim laçka. Bir de sana Türkçe öğretemeyeceğim şimdi. Cahil.
Allah Allah, sanki kendi çok güzel Türkçe konuşuyormuş gibi.
Şuna bak. İnsan böyle bir şey niye alır ki? Kaynak mı yapacaksın? Ne yapacaksın?
Aa ama sen hep böyle bır bır konuşacak mısın benim arkamdan?
Mırmır olmasın o.
Ay bir de ukala. Sen işini yap, bana cevap verme. Ay zaten bütün konsantrasyonumu bozdun. Ay hayret bir olay ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim, yani affına sığınarak bir şey soracağım da. Tamam çeşit olsun diye yaratıyorsun bunları da bir takip et. Oksijen israfı bunlar.
Ay yürüsene. Stupid.
Ha bir de İngilizce konuşuyor. Oh my God. Ya vallahi biri tanıyacak beni şimdi. Gençlik mahvolmuş. Ne bir muhabbet ne bir şey. Şuna bak ciddi ciddi. Atom parçalıyor sanki.
Sen yine başladın ha bır bır.
Mırmır, mırmır.
Ay yeminle daral geldi senden ha. Bu ne ya?
Asıl bana daral geldi. Sabahtan bir telefon elinde. Az insan ol. Sosyal ol. İki muhabbet et. Adam ol ya. Koy o telefonun elin. Radyasyon yağıyor, radyasyon.
Ne diyorsun sen be?
Neyi ne diyorum? Telefonun elinden bırak diyorum. Beni sinir buldu.
Bana bak. Sen benimle babammış gibi konuşamazsın, tamam mı? Security'ysen security'liğini bil.
Security'lik yapıyorum zaten. Kimle mesajlaşıyorsun bakayım sen?
Üf, sana ne be salak.
Manitan mı yoksa? Ha, öyle yakalarım açığını. Bana bak, o telefonu bırakıyorsun yoksa babana şikayet ederim.
Hı, çok.
Yaparım. İnanmıyorsun değil mi?
Aa baba.
Lan!
<laughs> Yalnız bu efso bir şaka oldu.
Efsane be.
Babama şikayet edecekmiş beni geri zekalı. Benim babamın karşısına çıkıp kızını şikayet etmek için böyle 50 kilo yürek yemiş olman gerekiyor canım.
Ben o yürekleri yedim işte, o yüzden buradayım zaten. Nereye?
Tuvalete.
Poşetle mi?
Evet poşetle. 4000 lira verdim ben bu pantolona. Sana emanet edecek halim yok. Ha bu arada sen o vale kartını da ver bana.
Ne yapacaksın?
Sana ne? Özel bir şeyim var arabada, onu alacağım.
Ah, pardon. Allah'ım sen konuyu biliyorsun.
Alo. Ben tuvaletteyim, üstümü değiştiriyorum şimdi. Ay niye olacak şapşal? O salağı atlatmak için tabii. Tamam. Tamam, ben 5 dakikaya çıkıyorum buradan. Ben de aşkitaların aşkitası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.